Evet arkadaşlar, part 3. Bir dakika, elimi şu an bir sileyim. Neyse, nasıl tutacak ya. Kar spreyini sıkıp size göstereceğim ama nasıl. Neyse. Videodan çıktım yanlışlıkla. Böyle yapmayacağım o yüzden. Nasıl yapacağım ya? Neyse, böyle mi yapayım? Böyle yapayım, böyle yapayım. Bu arada bu mahallede oturanlar bana yazsın. Şöyle bakın. Şurada benim arkadaşım var. Şurada da. Şurada da. Ondan sonra şurada da. Şurada da. Şurada da. Evet, onlar benim arkadaşlarım. Bu mahalleyi tanıyor musunuz? Tanıyorsanız bana yazın. Benim kanalımın ismi Dilan İlçi. Abone olup like atmayı da unutmayın lütfen. Neyse, şimdi boş konuşmayıp yapıyorum. Allah, bak orada göstereyim. Elime bir sıkıp geleyim. Evet arkadaşlar, sıktım. Böyle bir görüntüsü var. Ama çok yumuşak ya. Yumuşaklığı zaten çok hoşuma gitti. Burada bir tane abi konuşuyor. Şöyle dur, büyütüp size abiyi göstereyim. İlk şöyle. Bakın elime.
O şu an böyle. O şu an 145'ten aşağı kimse mal veremez.
Evet arkadaşlar, abiyi görüyor musunuz? Çok komik ya. Neyse. Ben şöyle devam edeyim. Bir dakika, biraz daha sıkacağım. Arkadaşlar, bu sefer çok fazla sıktım. Dökülme ihtimali var. Kro, kro, kro. Arkadaşlar, gösteremiyorum. Telefon ters döndü. Bir dakika arkadaşlar, ben size... Evet arkadaşlar, bu aksilik yüzünden çok özür dilerim. Bay bay. Ay arkadaşlar, yanlışlıkla açtım. Bir dakika.